Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi bugün meyve suyu aldık. Adı da şuradaki benimki böyle ananaslı portakallı.
Evet.
Elma ve mango var benimkinde.
Evet. Benimki de aynı marka. Ee, benimkinde çilek, böğürtlen, e, vişne ve kiraz var. Şimdi bunları deneyeceğiz. Mila az önce açtı birazcık.
Evet, ben birazcık açtım.
Ee, ve ben evet çok sevdiğini söyledi.
Tadına bayıldım da o yüzden.
Ben de burada açabilirsem.
Açılmıyor çok.
Patlayacak mı?
Bence patladı.
Aa!
Elimi şu an ablam sorun yaşıyor.
Olacak olacak yapacağım bir kere. Heh. Taktım. Evet. Gösteriyoruz. Hmm. Oo, çok güzel.
Ben koklayabilir miyim? Bir değişik kokuyor ama.
Evet.
Onunki ejderhalı gibi geliyor galiba. Benimki de normal kapısının şeyini ananas böyle şeyli falan filan.
Hı hı. Ama gayet beğendim. Şurupa benziyor benimki birazcık.
Kalpol gibi böyle.
Evet, pembe kalpol var ya. Bu da seninki de <laughs> normal.
Mor kalpol. Tadı çok güzel bunun.
Ben de beğendim yani. Capri-Sun'a benziyor gerçekten.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Canavar. Ama benimki mutlu canavar.
Aha.
Onunki çılgın.
Benimki, evet, benimki bakayım seninkine. Seninki tek gözlü, benimki iki gözlü.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu bitirmek üzereyiz.
Evet.
Şimdi bay bay.
Görüşürüz.